Benden af dileyesin bekleyeyim Ramiz Efendi.
Niçin af dileyeceğim?
Beni çok kırdın te onun için.
Lazımdır sen dileyesin benden af.
Ben mi? Ben, ben niçin af dileyecekmişim senden?
Bak em soraysın niçin?
Sorayım niçin?
Sahip çıkamadın kızına. Az daha asaydık kendine.
Sus! Söyleme öyle. Isır dilini.
İsırdım.
Hey. Demek öyle Ramiz Efendi. Hep benden ötürü oluyor olanlar.
Yok değil değil değil. O kadar değil.
Yok yok o ka, o ka.
Fatma değil dedim. Senden ötürü değil dedim. Değil dedim. Değil değil değil.
Duyamayım.
Duyamaymış. Değil dedim işte ha. Duymadın mı? Oldu mu?
Ey bununla af dilemiş oldun, kabul ettim.
Ben af dilemedim. Şimdi ben şey yaptım.
Ne ettin?
Fatma bak değildir sırası çekişmenin.
Doğru söylersin, hiç değil, hiç değil.
Çok korktum Hasan. Çok korktum.
Nasıl yapar böyle bir şey? Nasıl yapar böyle bir şey?
Sevdasından Hasan. Çok sevey Alex'i. Hiç aklım almay. Çok üzüleyim adına. Ya ona bir şey olsaydı?
Üzülme karıcık, üzülme. Haydi aglama.
Çok korkay.
Ay. Aglama karıcık. Aglama karıcık.
Ne yapaysın Hasan?
Öpeyim.
Böyle bir gecede. Aklından bile geçirme.
Böyle bir gecede aklından bile geçirme. Öyle bir gecede aklından geçirme. Evlendik aklından geçirme. Öleceğiz aklından geçirme.
Geçirme değil.
Bu Zarife'nin hali.
Doğru söylersin, hal değildir.
Bir hal çaresi bulalım.
Bir yolunu bulalım lazım.
Lazım. E şimdi burada kalırsa e, yarası depreşecek Kumru'mun.
Doğru, aklı hep o Alex'te kalacak.
Doğru kalacak. E, ben derim uzaklaştıralım Alex'ten Kumru'mu.
Ne yapalım, uzaka mı gönderelim? Nasıl gönderelim, kime gönderelim, yalnız mı gönderelim, Allah korusun.
E, sen de gidersin.
Ben de mi giderim, nereye giderim ben, ne, ne, nereye gideceğiz?
Bilmem. Ha, düşünmem lazım.
Ee, lazım düşünesin, haydi düşün.
Düşünürüm, düşünürüm, düşünürüm. Bir, fazla uzak olmayacak. İki, yakında olmayacak. Etrafında hiç tanıdıkları olmayacak.
Ha. Bak, Güllük Deresi'ni geç. Dün sola, çık tepeye bir ev çıkacak. Kimin evi? Kesti Münevver'in evi.
Namıklara mı?
Evet, Namıklara.
Hakiki namıklara.
Hakiki Namıklara.
Ey, ey olur, olur.
Olur, değil mi? Olur. Yarın çıkarsınız yola.
E, Allah'ın izniyle çıkarız. Ey.
Fatma.
Ne?
Gel Fatma. Güzel karım benim. Gel.
Hasan?
Hayırlı sabahlar.
Nereye gidiyorsun böyle karga bokini yemeden?
İşe gideyim Hatice Hanım. Haydi size hayırlı günler.
Bize mi?